Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci ünitedeyiz şu an. Bir kahraman doğuyor ünitesindeyiz. Buraya baktığımızda Mustafa Kemal'in özellikle eğitim aldığı okulları ve daha sonra askeri hayatında görev aldığı yerleri işlemeye çalışacağız. Fakat ona geçmeden önce Mustafa Kemal'in doğması ve büyümesiyle ilgili birkaç not tekrar size hatırlatayım. Mustafa Kemal bildiğiniz gibi 1881 yılında Selanik'te dünyaya geliyordu. Ve dünyaya geldiği Selanik kenti özellikle bizim inkılap tarihi konumuz açısından çok önemli bir yer kaplıyor. Çünkü hem daha öncesinde TEOG sınavlarında hem de günümüzdeki LGS, yani sizin gireceğiniz sınavda Selanik'le ilgili birçok soru soruluyor. Nasıl soru soruluyor? Şöyle, Selanik'in çok uluslu bir yapıya sahip olması Selanik kentini bizim için ve özellikle Osmanlı Devleti içinde çıkan isyanlar için çok önemli hale getiriyor. Baktığımız zaman Selanik'in özelliklerine, öncelikle Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kapısı diyebiliriz. Yani Osmanlı Devleti'nin batıya en yakın, yani Avrupa'ya en yakın şehirlerinden birisi. Bu özelliğiyle Selanik batı ile etkileşimi en çok olan şehirlerden birisi ve çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için de yine özellikle milliyetçilik fikrinden, Fransız ihtilaliyle ortaya çıkan milliyetçilik fikrinden en çok etkilenen şehirlerin başında gelecek. Nedenine geldiğimiz zaman, çünkü Selanik kenti içerisinde birçok farklı ulusu barındırıyor. Yani içerisinde Türkler, Sırplar, Bulgarlar, Yunanlar, Rumlar, Romanlar, Arnavutlar hepsi Selanik kentinde yaşıyor. Bu kentte yaşamaları Selanik kentinin özellikle Osmanlı açısından önemini daha da arttırıyor. Devam ettiğimizde şu özellik karşımıza çıkıyor. Atatürk'ün yetiştiği dönemde ülkede eğitim öğretim birliği yoktu. Bu sonuca nasıl varıyorduk? Çünkü Selanik kentinden başlamak üzere Osmanlı Devleti'nin diğer şehirlerinde azınlıklar kendilerine ait eğitim kurumları kurmaya başlıyorlardı. Yani Amerikan Koleji, İngiliz Koleji, Fransız Kolejleri, bunun yanında Osmanlı'ya ait eğitim öğretim kurumları ve bunun sonucunda Osmanlı Devleti içinde eğitim ve öğretim birliğinin olmaması sonucuna varıyorduk. Ve yine bu sorularda gelen Çok çok önemli bir konudur. Tekrar edelim. Osmanlı Devleti içinde eğitim ve öğretim birliği yoktu. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti çok uluslu bir devletti ve neredeyse Osmanlı içinde yaşayan her millet kendi eğitim öğretim kurumunu kurmuştu. Peki bunun bize ne zararı var? Şu zararı var. Fransız okullarında Fransız öğrenciler yerine Türk öğrenciler eğitim alıyor ve Fransız kültürüyle Fransız eğitimini aldıkları için öğrencilerimiz, yani o zamanki öğrencilerimiz kendi devletine yabancılaşıyor. Bunun sonucunda da eğitim öğretim birliği Osmanlı Devleti'nde bozuluyor. Bu LGS'de ve TEOG'da çıkan en önemli konularımızdan birisi, tekrar hatırlatmış olduk. Peki Selanik'in özelliği ve Mustafa Kemal üzerindeki etkisine şöyle bir beraber bakalım. Selanik'in özelliği bölgedeki azınlıkların bağımsızlıkları için ayaklanmaları. Peki bunun sonucunda Mustafa Kemal nasıl etkilenecek bu olaydan? Mustafa Kemal'in milliyetçi olma özelliği ortaya çıkacak. Diğerine geçelim. Şehirde yaşayanların Avrupa'da basılan kitap, dergi ve gazeteleri kolaylıkla takip etmeleri. Bu da yine Mustafa Kemal'i batıya yakından takip etmesini ve kendini geliştirmesini sağlayacak. Çeşitli din ve milletten insanların bir arada yaşaması, bunun sonucunda Mustafa Kemal farklılıklara saygı duyacak. Peki Mustafa Kemal'in eğitim hayatına geldiğimizde bunu derslerimde size sıkça söylemiştim. Mustafa Kemal'in eğitim aldığı okulları tarihi sırasıyla bilmek her zaman bizim işimize yarayacaktır. Peki baktığımız zaman Mustafa Kemal önce hangi okula gidiyor? Annesinin isteğiyle, daha çok annesinin isteğiyle mahalle mektebine gidiyor. Mahalle mektebinde modern eğitim değil de daha çok klasik Osmanlı eğitimi alıyor. Fakat daha sonra babası özellikle onun modern eğitim almasını istediği için Ali Rıza Efendi, Şemsi Efendi Mektebi'ne Mustafa Kemal'i kaydettiriyor. Şemsi Efendi Mektebi ile mahalle mektebinin özelliklerine bir bakalım. Mahalle mektebi klasik eğitim veriyor. Şemsi Efendi modern eğitim veriyor. Yani burada biz hangi sonuca ulaşıyoruz? Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretimde birlik yok sonucuna ulaşmak zorundayız. Peki devamında Mustafa Kemal Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyor. Burada Rüştiye günümüzdeki ortaokul seviyesindeki okullara verdiğimiz isimdir. Mülkiye Rüştiyesi dediğimiz zaman mülkiye ne anlama geliyor? Mülkiye devlet memuru yetiştiren okul anlamına geliyor. Peki Mustafa Kemal devlet memuru oldu? Hayır. Mustafa Kemal birazdan Askeri rüştiyeye geçtiğinde göreceğiz. Mustafa Kemal devlet memurluğundan asker olmak istediği için askeri rüştiyeye kaydını aldıracak. Yine burayı bitirdikten sonra özellikle burada bir anekdot var. Mustafa Kemal'e matematik öğretmeni burada görüyorsunuz. Kemal ismini veriyor ve bundan sonra Mustafa Kemal, Mustafa Kemal ismiyle çağrılıyor. Askeri rüştiyeden sonra Mustafa Kemal askeri idadiye gidiyor. İdadi ne demek? İdadi günümüzdeki lise demek. Yani siz şu anda 8. sınıfsınız. Allah kısmet ederse 2-3 ay sonra siz de idadiye gideceksiniz. Yani liseye gideceksiniz. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyor. Manastır'daki eğitim öğretimini bitirdikten sonra Mustafa Kemal İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'ni bitirerek 1905 yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle okuldan mezun oluyor. Peki okulu bitirdikten sonra Mustafa Kemal ne yapacak? Görevinin başına geçecek. Peki Mustafa Kemal'in ilk görev yeri neresiydi? Derslerimizde söylemiştik. Suriye'nin Şam kentindeki 5. Ordu'ydu değil mi? Tekrar hatırlatmış olalım. Peki Mustafa Kemal okuldan mezun olduktan sonra ilk görev yeri olan Şam 5. Ordu'ya görevine başlayacak. Burada bizim için önemli olan şudur. Mustafa Kemal burada Osmanlı Devleti'nin bu düştüğü durumdan kurtarmak amacıyla Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuracak. Buraya dikkat. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni Mustafa Kemal nerede kuruyor? İlk görev aldığı Suriye'nin Şam kentindeki 5. Ordu'da Kurmay Yüzbaşı görevini yaparken Mustafa Kemal diyecek ki benim vatanı millet kurtarmak için somut adımlar atmam lazım. O yüzden liderlik özelliklerini kullanarak Mustafa Kemal Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuracak. Daha sonra İttihat ve Terakki'ye katılınca bu cemiyet kendiliğinden ortadan kalkacak ama Mustafa Kemal'in vatanı ve milletini sevdiğini ve fedakarlıklar yaptığını cemiyet kurmasından da anlayabiliriz. İlk görev yeri Şam 5. Ordu. Peki bundan sonra nereye gidecek Mustafa Kemal? 31 Mart olayında özellikle Hareket Ordusu'nda görev alacak ve ikinci meşrutiyete karşı çıkan isyanı bastırmak amacıyla Hareket Ordusu'nun başında İstanbul'a gelecek ve ikinci meşrutiyete karşı çıkan isyanı bastıracak ve düzeni sağlayacak. Mustafa Kemal 31 Mart olayından sonra Yine askeri görevlerine devam edecek. Bu arada son dönemlerde karşımıza çıkan yeni bir bilgiyle tekrar anekdot olarak söyleyelim. Mustafa Kemal bu arada 1910 yılında Fransa'da düzenlenen Picardy manevralarına katılacak ve orada Fransa'da yapılan askeri tatbikatı izleyecek ve notlarını alacak. Yine tarihimizde önemli bir yere kaplayan Mustafa Kemal'in de görev aldığı Trablusgarp Savaşı'na geçelim. Trablusgarp Savaşı'nın neden ve sonuçları bizim için çok önemli. Özellikle burada Mustafa Kemal tarih sahnesine en önemli çıktığı yerlerden biri yine Trablusgarp Savaşı olacak. Fakat savaşın nedenine geldiğimizde sanayi inkılabından sonra gelişimini geç tamamlayan İtalya sömürge elde etmek için ne yapacak? İngiltere'ye başvuracak. İngilizler de adres olarak Osmanlı Devleti'ni gösterecekler. Yani Osmanlı Devleti eski gücünde değil, sen bizim sömürgeleştirdiğimiz